Sayı problemleri, soru detayı. Ö S Y M tarihinde bu soru tipinden dört soru çıkmıştır. Bu soru tipi en son iki bin on sekiz T Y T'de çıkmıştır. Ö S Y M iki bin on sekiz T Y T sorusu. Kirazın kilogramını K T L'den, muzun kilogramını M T L'den satan bir manava gelen bir müşteri üç kilogram kiraz ve üç kilogram muz alıp manava otuz T L veriyor. Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav, hiç bozuk param yok. Bunun yerine bir kilogram kiraz daha vereyim. Müşteri, daha fazla kiraz istemiyorum. Bunun yerine bir kilogram muz daha ver. Ben de sana üç T L daha vereyim. Buna göre K artı M toplamı kaçtır? Nasıl çözülür? Bu tip sorularda K ve M değerlerini bulmadan soruda istenilen değerleri, yani K artı M eşittir soru işareti şeklinde kurulan denklemler arasında işlem yaparak doğrudan elde edebiliriz. Nasıl çözülemez? Bu soruda K ve M değerlerini ayrı ayrı bulmak zaman kaybına yol açacaktır. Evet, sorumuzu çözelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki üç kilogram kiraz, üç kilogram muz alıp manava otuz T L veriyor. Manav diyor ki bozuk param yok, bir kilo kiraz, bir kilo kiraz daha vereyim diyor. O zaman dört kilo kiraz artı üç kilo muz ne olacak arkadaşlar? otuz T L. Fakat müşteri diyor ki daha fazla kiraz istemiyorum. Bunun yerine bana bir kilo muz ver diyor. O zaman üç kilo kiraz artı dört kilo muz. Ben de sana üç T L daha vereyim. otuz lira vermişti zaten. üç lira daha verdi. otuz üç. Taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. yedi kilo kiraz artı yedi kilo muz eşittir altmış üç oldu. yedi parantezini alıyorum. yedi parantezinde K artı M eşittir altmış üç. Dolayısıyla bir kilo kirazla bir kilo muzun fiyatı arkadaşlar altmış üç bölü yediden dokuz geldi. Cevap Edirne. Evet, kendi çözümüne bakalım. Evet, problemi oku, denklemi kur, denklemi çöz. Çözüm. Manav bir kilo kiraz daha vereyim diyorsa K artı üç K artı üç M eşittir otuz olacağı açıktır. Yani dört K artı üç M eşittir otuzdur. Birinci denklemimiz. Müşteri bir kilogram muz daha ver, ben sana üç T L daha vereyim diyorsa üç K artı üç M artı M eşittir otuz üç olur. Yani ikinci denklemimiz üç K artı dört M eşittir otuz üç olur. Birinci yıldızlı ve ikinci yıldızlı denklemleri taraf tarafa toplarsak dört K artı üç M eşittir otuz, üç K artı dört M eşittir otuz üç olduğundan taraf tarafa topladığımızda yedi K artı yedi M eşittir altmış üç olur. yedi parantezini alıyorum. yedi parantezinde K artı M eşittir altmış üç. altmış üçü yediye bölüyorum. K artı M eşittir dokuz olur. Cevabımız Edirne. Evet, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.